Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tatlıcı Anne Kıymet ben. Bugün çok güzel bir kurabiye yapıyoruz. Pişmaniye kurabiye. Peki adı neden pişmaniye kurabiye? Bence ilk gün un kurabiyesi gibi ama durdukça, ertesi gün özellikle durdukça gerçekten böyle pişmaniyeyi andırıyor. Hem ağızda dağılıyor hem de böyle pişmaniye gibi böyle çok sevdiğimiz o lezzeti bize hatırlatıyor. Bence mutlaka herkes yapıp denemeli arkadaşlar. Malzemeler için bize bir paket tereyağı, <clears throat> yani 250 gram ya da margarin gerekiyor. 4 yemek kaşığı kadar pudra şekeri gerekiyor. 4 su bardağı un gerekiyor. 1 su bardağından bir parmak eksik de Hindistan cevizi gerekiyor arkadaşlar. 1 çay bardağı da sıvı yağ ekliyoruz. Hamuru güzelce elimizle yumuşak bir hamur yapıyoruz yine her zamanki gibi. Ele yapışmadığında kurabiye hamurumuz olmuş demektir. Ama yumuşacık bir hamur olacak tabii. Çok fazla un eklemeye çalışırsak o zaman sert olur kurabiyelerimiz. Un her zaman arkadaşlar verilen un ölçüsünden her zaman yarım su bardağı, 1 su bardağı kadar mutlaka az ekleyin. Sonra kaşık kaşık ekleyin mutlaka. Ben hep öyle yapmışımdır. Hep öyle yaparım. 4 su bardağından 2-3 yemek kaşığı daha kadar un aldı arkadaşlar. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Çünkü gerçekten un markası çok fark ediyor arkadaşlar. Sıvıları çekme aşaması un markasına göre çok fark ediyor. Ben bunu defalarca, birkaç defalarca gördüm, yaşadım. Onun için ben şimdi 4,5 su bardağı diyorum ama 4 su bardağını koyun. Ondan sonra da kaşık kaşık ekleyin. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur yoğurduğumuzda da bu şekilde böyle yuvarlaklar yapıp ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük yuvarlaklar yaptım ben arkadaşlar. Tepsime dizdim. 170 derecede önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Ve üzeri böyle çok pembeleşti, hemen aldım. 15 dakika kadar bir sürede hemen çıkardım. Önemli olan bu aşamada elimizi hızlı tutmak. 1 çay bardağı pudra şekeri ve 1 çay bardağı Hindistan cevizini bir kapta buluşturdum, karıştırdım ve kurabiyelerim sıcakken hemen ilk 3-4 dakika içerisinde kurabiyelerimi alıp sıcak sıcak bu karışıma bulayıp servis tabağına aldım.
Bitmiş. Nasıl bitmiş ya? Tamam.
Hemen 15-20 dakika sonra da gerçekten yiyebilirsiniz. Un kurabiyesi, böyle pişmaniye karışımı çok güzel bir kurabiye. Biz gerçekten çok seviyoruz. Çocuklar bayıla bayıla yiyorlar. Gerçekten ben çok severek yapıyorum. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Gerçekten çok beğeneceğinize emin olduğum bir kurabiye. Yalnız bu bulama işlemini arkadaşlar mutlaka sıcakken yapmanız gerekiyor. Ki hemen pudra şekeriyle Hindistan cevizi kurabiyeye yapışsın. Zaten hemen böyle videoda da görüyorsunuz. Hemen yapışıyor sıcakta olduğu için. Pudra şekeri zaten yapışan bir kıvama sahip. Hindistan cevizi de onun eşliğinde güzelce kurabiyeleri bulaşıyor. Beğenmeniz dileğiyle.